Yıllardır bas bas bağırıyordum. Türkiye'yi felakete sürükleyeceksiniz diye. Şu anda Türkiye'yi değil, dünyayı felakete sürüklediniz. Bölgeyi felakete sürüklediniz. Dünyanın en büyük üçüncü altın madeni. Erzincan İliç Çernobil. Milyarlarca ton. 39 çeşit kanserojen ölümcül kimyasal patladı. Altında göçük oluştu, göçük oluştu. Altında iş makineleri, kamyonlar, kepçeler kaldı. Ölüler var. Geçen yıl dosyamı kapatan İliç Savcısı Mustafa Şengün, Ahmet Çalık'ı aklamıştın. Şimdi git bedelini öde. Dosyalarımı kapatan Erzincan İdare Mahkemesi. Gidin bedelini ödeyin. Binali Yıldırım, Allah belanı versin. Burayla ilgili, benimle ilgili açıklama yapmıştın. O felaket yaşanıyor şu anda, yaşandı. Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük felaketi yaşandı İliç'te. İliç Çernobil altın madeninde. Gidin ki hesabını veresiniz şimdi. Allah belanızı versin. Binali Yıldırım, Allah bin türlü belanı versin. İliç Savcısı Bayram Bozkurt, Allah bin türlü belanı versin. Abdullah Karasoy, giden savcı, abla Allah bin türlü belanı versin. Bunun bedelini mahkemelerde ödeyeceksiniz. Ben şimdi haklı çıktım mı oğlum? Haklı çıktım.